Evet arkadaşlar. Aracımız Opel Astra diye bahsedelim. Elimizdeki piston Astra olduğu için ondan bahsediyoruz ama genelde benzinli araçlarda problem aşağı yukarı hep aynıdır. Aracımız 1000 kilometrede 1 litre yağ yakıyor. Ve bagajda yağ ile gezmekten o sandım usta dedi. Geldi. Üst kapağını açtık. Pistonları açtık. Gördük ki sekmanların bittiğini yağ sekmanı çok önemlidir. Bunun altına özel yay tarzında yay koyduruyoruz. Sekman kuvvetleşiyor, sertleşiyor burada. Silindirde yağı iyi siliyor. Artı bunu yaparken de bir takım sibop, sibop lastiği gerekiyor ise kurbülatör kapağımızda da bir problem varsa kurbülatör kapağını değişimini yaptığımızda binip testini yaptığımızda bu aracın ya eksiltmediğini artı çekişinin bir kat daha arttığını yakıtımızın düşkünü görüyoruz. Bu işlemi yapıp bu yağ yakmayı bitirelim. Burada ise çıkan eski ürünler mevcut. Pistonlarımız hazır bekliyor.